Meskenler ile tarımsal sulamada kullanılan elektriğin K D V'si yüzde on sekizden yüzde sekize düşürülmüştür. Ayrıca meskenlerdeki düşük tarife sınırı da günlük sekiz kilovatsaate, aylık iki yüz kırk kilovatsaate yükseltilmiştir. Böylece tüketimine göre faturalarda net yüzde sekiz ile yüzde on dört oranında bir indirim sağlanmış olmaktadır. Bir başka ifadeyle mesken abonelerinin yıllık yedi milyar lira daha az fatura ödemesi temin edilmektedir. Kademe uygulamasını ticarethane statüsündeki aboneleri de kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Ticarethane statüsündeki elektrik abonelerinin günlük otuz kilovatsaate, aylık dokuz yüz kilovatsaate kadar tüketimi olan ilk dilimine yüzde yirmi beş indirim uygulanacaktır. Bu şekilde esnaf ve sanatkarlarımızın da yıllık yedi milyar lira daha az fatura ödemesini sağlamış oluyoruz.